Kırılma noktaları o kadar çok ki maçın içinde şu beşinci dakikadaki kırılma...
Kıra kıra bitiremeyeceğiz.
Evet, bitiremeyeceğiz. Mesela şu pozisyonda e, kaleci burada gene timing hatası yaptı. Uzun zamandır oynamamanın vermiş olduğu bir bana göre e, tedirginlik ve bir gol pozisyonuydu. Çıkardılar. Bu gene yüksek topta offset'te durdu e, Vestel defans. Fakat burada kaleci kontrolsüz çıktı ve e, topun gelişine vurdu Delgado ama rakibin ayaklarına çarptı. Bu on birinci dakikada da e, gene e, Beşiktaş'ın üstte Delgado ile e, bulduğu gol pozisyonları vardı. E, gene bir şut üstten e, dışarı gitti. Tello vurdu. E, burada çok iyi gitti. Rakibin üzerine dikey olarak. Bu Tello'nun kaçırdığı gol pozisyonu demeyeceğim. Güzel şutuydu. E, bu on ikinci dakikada e, gene burada yazmışız. Delgado'nun bir e, var, evet.
Senin o dört beş sayfa notunun görüntüleri hocam.
Mesela burada aldı çok iyi. Kaleci burada iyi yattı. Ne, ne kadar enteresan goller kurtardı kaleci ama kötü bir gol yedi. E, bu, özellikle bunu belirtmek lazım. Ama Ufuk bugün genelde başarılıydı ama yediği gol neticeyi tayin etti. Bu on altıncı dakika e, bir pozisyon vardı. Bir uzun taç atışı. E, topu defanstan içeri düşürürsü. Burada penaltıya çok itiraz etti Manisa Vesteller. Ağır çekimde e, tartışılır bir pozisyon.
Sizce?
Yani e, penaltıyı vermek çok kolay değil. E, şu anda hakem orada bir saniyede karar verecek. Ama bakın burada bir itme kalkma, bir e, kavrama var. Ama hakem penaltının avantajı da olmaz. Bakın şu pozisyonda bir kavrama var. Ee, ama tabii bunlar hep maraton programında en iyi şekilde değerlendirilecek. yirmi dördüncü dakikada e, enteresan pozisyondu bu. E, şimdi bak e, geldi, çekti, bir daha çekti, rakipten döndü, dışarı çıkardı ve gol oluyor bu pozisyon. Beşiktaş defansının bu kadar pozisyon vermesi şu e, kalabalık alanda düşündürücü.
Halı saha golü demiştiniz hocam.
Evet, halı saha golü oldu. Kale, defanstan dönüyor, dışarı çıkıyor. Vuruyormuş gibi yapıyor, aşırtıyor. Tekrardan alıyor, dışarı servis yapıyor. Hiç Beşiktaş dışarıdaki oyuncuya gelmedi ve e, mükemmel bir gol diyor. Vuruş olarak da çok çok e, iyiydi. Ama tabii buradaki e, özellikle yapılan Rafael'in asisti e, maçın en güzel görüntülerinden bir tanesiydi. Mesela bunu oyuna girdikten sonra Burak yapmadı. Böyle asist iki üç tane pozisyon vardı.
Bobo boştu.
Bobo boştu. İşte otuz beşinci dakika e, gene Beşiktaş'ın penaltı e, pozisyonu çok tartışıldı bu. Orta yaptı ve kaleci bunu e, direğin dibinden çıkardı. Ali Tanhan buna halbuki orta yaptı fakat o falso aldı, kaleye gitti.
Bu ortaydı diyorsunuz. Kaleye gitti.
Ortaydı bu. Kaleye gitti. Kaleye vurmadı oradan.
Korner oldu.
Evet, korner oldu. İşte bu kırk birinci dakika geldi, çattı. Arkamızda otuz kişi, sağımızda solumuzda yirmi kişi. Bu pozisyon çok tartışıldı. Erman Hoca dahi Üç defa oynattı, geldi, ona ben olsam vermem dedi. Ona sonra olabilir dedi. Yani çok tartışılan bir pozisyon oldu bu. Şu e, pozisyonda e, hakikaten e, çok enteresan. Çekimler gösterildiğinde arkadan farklı gözüküyor, yandan farklı gözüküyor. Buradan gösterildiğinde farklı gözüküyor. Onun için karar vermek biraz zor. Hep şimdi kendinizi algılıyorsunuz oluyor. Ben tek direktör olsam bana bu penaltı verilse kenardan infialim de olurdu. E, bana verilmese ben de derdim. Yani hep bu tartışılacak bir penaltı pozisyonu. Ama burada tabii kontrolsüz bir girişi var. Ee, e, bu da Ferhat'ın ve burada çok güzel bir penaltı attı.
Ferhat ve Ali Tandoğan.
Rahat kalecinin sağına ve maç böyle ilk yarı bir bitti. Ama ikinci yarı taktik açıdan her iki hocanın da hamleleri vardı. Ee, çok risk aldı özellikle e, Güray Hoca ve defansını santrada kurdu. Tabii arkada çok geniş alan bıraktığında çok önemli pozisyonlar verdi rakibi ama iki bir mağlup duruma düştükten sonra bir takım bunları yapmak mecburiyetindesiniz. Risk almak mecburiyetindesiniz. İşte elli dördüncü dakikada e, bu pozisyonu e, izledim. Gene e, bir derin top. Burada kalecinin talihsizliği içinden geçti diyor Ufuk topu. Hakikaten kapattığı köşeden çok talihsiz bir gol yedi. Çünkü <clears throat> hakikaten Ufuk çok iyi bir kaleci. E, ama haftalardır oynamamanın vermiş olduğu belki bir tedirginlik mi diyeceğim. Ama buna bakıyorsunuz, bundan başka karşı karşıya üç tane net gol pozisyonu kurtardı. Bir de Ufuk'u böyle değerlendirmek lazım. Ama burada top yere falan da sekmedi. E, koltuğun altından geçti top, içinden geçti diyor.
Burada soru şu hocam, Bobo neye güvenip vurdu orada?
Baba burada açısı çok e, dardı. Kafasını kaldırdı. Orta yapsa kimse yoktu. Hiç olmazsa kaleye vurayım dedi. Yani kalabalık bir şey görmedi. Arkadaşlarını görmedi orada. Burada yüz yüz bir gol kaçırdı Nobre. E, kanat ortasında. Bu da e, çok çok güzel bir ortaydı. Bomboştu. Topu kafayı yere de vurdu. Kale tutsa gene bu da goldü. altmış üç dakikada işte şimdi artık Manisa'nın almış olduğu riskler bunlar. Ee, çok gelmeye başladı ama arkada defansta çok boşluklar verdi.
Hocam solda Güven, sağda Sinan'la hücumu kanatlara yaymaya niyeti vardı hocanın.
Bir dinamizm geldi. Evet, evet. Ve bunu da başardı. Ee, çok geldiler kanatlardan. Ee, iyiydi ama Holosko'nun oyundan çıkmasının tek sebebi oyun disiplinsizliğiydi. Yediği golde o kanatta takip etmedi. Ee, Ali Tandoğan'ın önü e, boş kaldı ve ikiye bir kaldı e, Ferhat burada. Ondan dolayı gol yediler ve oyun disiplinsizliğinden dolayı e, onu çıkardı Holosko'yu oyundan. Şimdi gene burada e, göbekten gelen bir e, top, fakat burada çok üçlü bir defans vardı. E, özellikle e, İbrahim, İbrahim Kaş ve e, oyuna sonradan giren Baki orayı çok iyi kontrol ettiler. Dönen toplarda da kontrole çıktılar. Bu da Rafael'in müthiş bir rövaşatasıydı ama kalecinin üzerine gitti. E, şimdi sekseninci dakika e, bu pozisyonda da gene e, baskı diye anlardı. Çok tartışıldı. Ali Tandoğan çizgi içinden çıkardı. Bu topu gol oluyordu. Dönen topla elle kontrol ettiği için burada handball verdi hakem. E, yardımcı hakem özellikle kapalı tribün önünde e, pozisyonları çok değerlendirdi ve e, her iki takım lehine aleyhine çok e, pozisyonları yargıladı. Gene bu seksen birinci dakikada bu çok enteresan pozisyon. Şimdi bakın burada e, Birebir de geliyor. Geri çıkardı. Burada derin bir top. Döneni topa vurdu. Kaleci bunu kurtardı. Bir daha vurdu kaleciden dönen topu avuta attı. Hep bunlar kaçırdığı gollerdi e, Beşiktaş'ın. Böyle Ufuk'la bir tane karşı karşıya bir daha kaçırdı. No bir tane de Bobo gene kaçırdı. Yani e, arkada çok geniş alan bulduğunda Beşiktaş çok net gol pozisyonlarına girdi. Ama bu bitirici noktalarda maçı bitirdi. Bu şu pozisyon bitirebilirdi. Burada kaleci çok iyi açıyı kapadı ve çekti sağına doğru ama ayaklanan topu penaltı yapmadan aldı. Bunu da özellikle göstermemiz lazım, söylememiz lazım. Çok rahattı burada. Ama tabii işte burada karşı karşıya Ufuk pozisyonu çok iyi. E şimdi gene seksen beşinci dakika e, gene Manisa Vestel'in uzaktan mükemmel e, bir şutu.
Uğur.
Herkes bunu gol diye ayağa kalktı. Direği sıyırarak dışarı gitti. Pozisyon zenginliği o kadar fazla ki kağıtlar önümüze bitti. Onu söyleyebiliriz. Her iki takım da çok tempolu ve çok iştahlı oynadılar. Yani çok e, yaratıcı özellikleri olan e, futbolcuların bireysel yetenekleri de öyle çıktığında böyle pozisyonlar ortaya çıktı.
Ömer Güvenç.
Şimdi doksan artı birde gene kaleciye karşı karşı. Bakın bu pozisyon çok önemli. Rafael çıkardı, gol yaptırttı. Burada bakın, burada çıkarsa bomboştu e, Bobo. Belki ayağında boş kaleye yuvarlayacak topu. Bakın bu pozisyonda evet.
Belki bu açıdan daha net göreceğiz.